Gel gel gel. Merhaba arkadaşlar. Şimdi karşımızda gördüğünüz gibi Balak. Birazdan Derdiyok'un yanına gideceğim. Derdiyok geri gelmiş. Derdiyok'un yanına gideceğiz. Derdiyok'un sahibi eniştemlerin bir köpeği. Şu ilerideki köylerden bir tanesine gitmiş. Şimdi onu almaya gidiyoruz. Buradan geçerken size Balak'ı da göstermek istedim. Balak bugün neyse tek başına burada. Normalde hayvan sürüsünün yanından ayrılmaz biliyorsunuz. Buralarda demek ki bir koku alıyor. Balak. Balak. O köpek de benim daha önce Derdiyok'un yanında çektiğim küçük bir köpek vardı. Ala bir köpek. O köpek büyümüş. Hem onu da size göstereceğim. Ben bayağıdır görmüyorum. Bayağı büyük köpek olmuş. Balak. Oluş. Lan. Aferin Balak. Aferin Balak. Balak çok karizmatik köpek. Çok güzel bir köpek. Çok sevenleri, hayranları var. O yüzden buradan geçerken size göstermek istedim. Evet, köpeğe geldik. O köpek küçükken görmüşsünüzdür mutlaka. Diğer o Derdiyok'un videolarını çektiğimiz zaman
Öyle bir şey yok.
Nereye koyacaksın Yasin abi?
bak bak küçük küçüğe bak. Lan!
Ben bırakacağım.
Kira sen karışma.
Lan!
Olmazsa ben arkada otururum he. Annen öne geçti.
Bagaja koyabiliriz. Bagaja girerse arabaya alışık değil zaten o belli. Bayağı büyümüş ya maşallah.
Ha. Ya dünden akşam abim oğlan beni deli etti.
Kocaman köpek olmuş.
Sana bir köpeği buldu. Ya nerede bulun ben?
Ama boğdular ya. Kalabalık.
Yabancı köpek çok şey oldu mu?
Bir daha gelmiyor.
Çok boğdular mı?
Yo ben hemen yetiştim. O kancık dedi.
He, iyi.
Evet, köpeği aldık geldik. Zeyna. Zeyna. Zeyna ne haber kız? Ne haber Zeynoş? Ne haber Zeynoş? Akıllı Zeynoş. Büyümüşsün, koca kız olmuşsun Zeynoş.
Kancadan sıyırmış, nasıl çıkarmış ya anlamadım.
Yok onu biraz.
He.
Onu biraz.
Kancadan sıyırmış.
Ben de yok onu bir açtı.
Sürekli bağlı mı?
He?
He,
Sürekli bağlı mı?
He bağlıydı.
bağlıydı ama bağlıydı benim için. Şeydeydi. Bağlıydı benim için. Erzincan'a geçtiğim zaman.
Açılmıştır o zamanı.
Yok açmışlar.
Kancadan çıkartmış mı?
Çıkartamıyor.
Nasıl ben anlamadım kardeşim.
Sıkı bağlayalım da. Zeyna. <laughs> Tanıyor beni, tanıyor. Zeynoş. Zeynoş. Zeynoş.
Dur lan.
Zeynoş.
Pezevenk sen dur abi kalksın.
Zeynoş seni. Güzel köpek, güzel köpek. Daha büyür.
He ben de mi?
Evet.
Ya beni yedi bir sürdüler kardeşim. İlla geç getir, geç getir, geç getir.
Daha büyür arkadaşlar. Siz hatırlıyorsunuz bu yavruyken göstermiştik. Derdi Yok'un yanındayken. Güzel güzel, iyi köpek. Rengi mengi de çok güzel.
<laughs> Bak zamanı. Şerefsiz seni.
<laughs> Lesi bak, dikkat et, dikkat et. Öyle sağa sola gitme Lesi. Tamam mı Lesi? Aferin Lesi. Lan bizi ısırmayasın ha. Lesi seni severken bizi ısırmayasın Lesi. Lesi sen bizi ısırmayasın Lesi. Evet, Derdi Yok'un yanına geldik. Şimdi Derdi Yok niye gitti, niye geri geldi? Bir yere verdiniz.
Bir yere verdik. Götürdüler adamlar hayvana bakmamışlar. Aldım geldim geri.
Evet.
Anladın şey.
İyi bakmamışlar.
Şimdi kendimiz bakıyoruz.
He.
Anladın hayvana. Şey yapıyoruz. Ben köpeklere düşkünüm. Benim köpeğim kötü köpek değil.
Kaç gün oldu geleli?
Geleli oldu 15 günden fazla oldu.
15 gün. Kilo aldı o zaman. Zayıftı o zaman geldiği zaman.
He tabii canım. Tabii.
Bak nasıl seviyor seni.
Ben yemiyorum onlara yediriyorum ya.
Evet, bir renk ayarlarına baktım. Renk ayarları iyi.
He.
Nasıl geldiğinde nasıl tepki verdi?
Oo, boynuma kulağıma sarılıyor. Boynuma kulağıma.
<laughs> Tanıyor. Daha göndermeyin o zaman bir yere.
Tanıyor boynuma kulağıma sarılıyor. Yok daha vermem kimseye.
Daha göndermeyin. O alışmış buraya.
Ha daha vermem.
Derdi yok.
Daha vermem kimseye. Ha.
Sevmeyelim şimdi o.
<laughs> Yok. Gitmez, gitmez. Gitmez korkma öyle şeyi yok öyle şeyi yok.
Aferin derdi yok.
Ha oğlum. O.
Aferin derdi yok.
Ha. O ne kerata.
Aferin derdi yok. Lan lan lan.
<laughs> O nereden çıktı? O nereden çıktı lan?
Ha, bak görüyor musun?
Derdi yok.
Derdi yok, kapabiliyor bizi. Kapacak da az kalsın.
He vallahi. O nasıl?
Ne oldu oğlum? Gel gel gel.
Evet. Hiç elleme belli olmaz.
Gel gel. <laughs> Ya o şey yapabilir.
İçliğini yapar belli olmaz.
Bu hareketlerden belli. Derdi yok.
He. He.
İyi, demin iyi ki kaptırmadık kolu ha.
He vallahi aman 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 belli olmaz.
Vallahi iyi kaptırmadık.
İçliğini yapar belli olmaz.
Üstümüze geldi vallahi atardı kendini bize.
Gel. He. İçliğini yapar. O şeyin yanında tut ağacı. Şerefsiz takıldak kırdı o ağaçları.
Derdi yok.
Hı.
Derdi yok.
Oho, özlemiş özlemiş.
Özlemez mi? Özlemez mi?
He, özlemiş yani özlemiş özlemiş.
Baksana hayvan işte.
Kuducum has. Kuducum has, kuducum has.
<laughs> Bak yavruluktan beri sizde değil mi?
Kuducum has has. Ha ben kendi evde.
Oo ne kadar üzülmüştür şimdi var ya.
Ha, evde 5-6 sene oldu bu ya.
Yasin amca o öyle bir üzülmüştür ki.
Bu ne?
Sizden ayrılınca öyle bir üzülmüştür ki.
Oo, ola kız gitti geldi diyeceğim yani kız görmüştü. Anladım baba diye git ne dersen köpek al da gel.
Ya ya.
Hı. Anladın ben hayvanları geçen sene hayvanlara gözüm bu hayvan. Ben onlara gözüm gibi bakıyorum ya.
İyi bir daha vermeyin aman.
Ben
Hayvan üzülüyor bir de o şeyden de zayıflamış olabilir yani o.
onlara ben gözüm gibi bakıyorum. He?
Şimdi bazı köpekler yemek yemiyor ya başka bir yere gidince.
He canım. He.
Öyle bir durum da olmuş olabilir.
He bilmiyorum anladın.
Derdi yok.
Hı.
Derdi yok. Bir tek şu balakla dövüşüyorlar değil mi?
Şerefsiz seni.
O sıkıntı.
Ha onun şey köpeğiyle işte boğuşuyla bunlar da bir vurmuşlar şerefsizler. Ne zaman vurmuşlar görmedim bak. Bak. Dişin birini kırmışlar bak. Çengel dişin birini kırmış.
Ha, şeyde mi? Gittiği yerde mi?
Ha çengel dişin birini kırmışlar ha burada bak.
He, kötü olmuş.
Anladın mı?
O kötü olmuş.
Ha.
Hayırlı, hayırlı uğurlu olsun.
Ben o kadar köpek kapıda baktım. Ben bir bunu sevdim. Bir de bir köpeğim öldü. Burada davarı götürdüm, güzünü hayvanları. Götürdüm şeydi. Hastaydı.
Hı.
Ya bu bizim köylü Zeynal buradaydı. Bir torba ekmeği Zeynal'a verdim. Dedim Zeynal Allah'ını seversen. Ben yani 2 güne 3 güne geleceğim. Öldüyse öldü. Ölmediyse ben gelip götüreceğim. Geldim buradan aldım arabanın bagajına koydum. Götürdüm Erzincan'da baktım. 3 ay mı 4 ay sonra öldü. He, 3 ay mı 4 ay sonra öldü. Anladın mı ben? Ben hayvana düşkünüm.
Yasin amca köpekleri çok seviyor. Şimdi az önce daha gittik.
He.
Diğer köyden köpek aldık getirdik.
He. He.
O köpek de maşallah çok güzel.
He.
Maşallah diyelim derdi yok da.
He. He.
Bir daha dediğim gibi vermeyin hayvan üzülmesin.
Yok yok vermem daha.
Derdi yok.
Daha vermem daha.
<laughs> Ters ters bakıyor.
Anladın mı? Ha orada gittim aldım arabayla geldi. Orada ileri gelmediler. O mezarlığın orada.
Derdi yok çünkü çok güzel bir köpek.
Ya he, beni gördü neydi biliyor musun sen? Yakalarıma sıçrıyor.
Ya. Derdi yok. Sevmeyeceğim seni tamam. Ters ters bakma. Ulan birçok köpekle anlaştık. Bir seninle anlaşamadık ha. Derdi yok.
Yok bir şey demez. Ben olursa olmaz diyordu. İki dinler derler kardeş. Aman aman aksi iş.
Hadi hayırlı uğurlu olsun o zaman.
He sağ olasın baba sağ olasın.
Dediğim gibi bir daha da şey yapmayın hayvan üzülmesin. Demek ki o üzüntüden yemeğini yememiş.
He yok yok vermem daha kimse. Ha kimseye vermiyorum.
Maşallah diyelim.
He.
Nerede yok? Çok ters bakıyorsun. He? Tip tip bakıyorsun, derdi yok. Gel.
Kesin belli olmaz. Kimse kendisine atmıyor.
Yo yo, ben zincir mesafesine bakıyorum.
Şöyle zinciri uzun da ağaçlara sarmış şerefsiz orada bak o odunlara.
Evet, evet.
Bir şey etme dedim o odun.
Üzerinde bir de benim köpek kokusu var ya. Şimdi Azap'ın kokusu var.
He? He.
Diğerlerinin kokusu var. Ondan da bunu yapıyor olabilir.
He bilmiyorum. Şey, o sarılan sorunu. O tut ağacı. 2 sene 3 sene getirdim. Tiktim dedim büyürse burada şey olur. Tut ağacı.
Güzel olur evet. Ama çok böcek yapar.
He? He bilmiyorum. Ana tut ağacı.
Yarın öbür gün o çok böcek yapar.
Yok böcek olmuyor. Böcek olmuyor da tatlı şey, tatlı döküyor.
Tatlı ya işte çok böcek olur yani.
Benim kapının önünde Erzincan'da gördün mü?
Gördüm evet. Kocaman.
Bir şey kocaman oldu.
Ne zaman ektin?
He?
Ne zaman ektin?
2 sene 3 sene oldu onu ya.
Daha bu kadar oldu. Çok geç büyüyor o zaman ya.
He bu kadar oldu. Her sene su, o kadar su vermiyor. Bu sene su verdim boyattı.
He, sudan demek evet.
Sudan suya şeymiş ben de onu bilmiyordum.
Kışın ne olacak? İnşallah donmaz.
Yok bir şey olmaz. O bir yaprağını döküyor öyle kalıyor.
İyi iyi.
Eğer ileride sonra bir şey olursa bilmiyorum. Bunlar adamlar mallarını götürüyor mallarını.
Buraya gelmiş ha.
He.
Evet arkadaşlar, derdi yok. Gördüğünüz gibi yine her zamanki huyunu devam ettiriyor.
Efendim?
Şimdi bu sefer biraz daha gergin.
Neydi o?
Bir gitmiş gelmiş bir yerlere. Ondan dolayı böyle gerginlik var.
Ha, 15 dakika oldu olmadı.
Az önce zaten şöyle bir hop diye atıyordu kendini bana.
Yok yok bir şey yok.
Çok öyle büyük bir şey olmayacaktı ama gene de bir dikkatli olmak lazım. Zeynoş, canım sıkılıyor burada. Heh, canım sıkılıyor senin. Boynunu çok sıkmış mı? Bakayım bir. Boynunu sıkmış mı? Dur. Boynunu biraz açalım mı? Ha, boynunu bir tane açalım, tamam mı? Ama tasmayı sıyırma. Bir yere gitme. Tamam mı derdim? Tamam mı? Tamam mı kızım benim? Lesi. Aa Zeyno bak bak ne kadar seviyor beni bak. Lesi. Kendini dolandırma oralara. Lesi.
Ha, yok yok.
Evet arkadaşlar, bugün Lesi'yi gittik aldık. Bir tane dişi köpeğin arkasına takılmış gitmiş. Yolda gelirken o maceraları da size gösterdik. Derdi Yok'u, Balağı, Zeynep'i ve Lesi'yi sizlerle paylaştım bugün. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.